Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Kara Şovalye var. Bir güneş batıyor. Arkadaşlar e, hemen ev yapacağız. E, sonra birazcık gelişeceğiz. Sonra dur önce like atmayı ve abone olmayı, sonra videoyu kapatırız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen Kara Şovalye e, hemen şey yapalım. Ev yapalım, tamam mı? Konuşmuyor tabii, daha konuşmayı da çözeriz yakında. Arkadaşlar ayrıca skinim var. Şöyle göstereyim. Olmadı. Şöyle skinim var. Siz de anlatmıştım. Böyle. Çok güzel. Artık videoları böyle yükleyeceğim. Bayağıdır video gelmiyordu ama bu sefer gelecek. Ev yapalım hemen arkadaşlar. İnşallah Kara Şovalye de bize yardım eder. Daha konuşmayı çözemedim. Yakında konuşmayı çözer. Hemen şunları oduna çevirelim arkadaşlar. Hemen ev yapalım. Kara Şovalye ile aynı şehirde olacağız. Düzleştirelim hemen şunları. Hemen şunları bir düzleştirelim arkadaşlar. Şurayı yapıyorum evimizi. Odunu çevir Kara Şovalye. Oduna. Allah'ım ya, ev yapmayı bilmiyoruz. Ben de koyamadım nedense. Neyse. Kalanları artık şey yaparız. Küçük, e, ilk bölüm e, bir heyecanlı bir giriş oldu. Değil mi? Şunu kıralım. Neden? Heh, kırıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle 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 yapalım. Heh. Şöyle Kara Şovalye. Benim odunum bitti Kara Şovalye. Şurayı birleştirseydin iyiydi. Ben biraz daha odun toplayayım. Yaratıklar da çıktı. Aa, elma. Creeper. Kaçıyor. Creeper. Hemen kaçalım. Güzel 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 güzel. Hemen arkadaşlar şey yapalım. Gidelim gidelim. Ya ya gitmeyin. Tamamladınız mı evimi sırıttık? Ay sırıttık mı dedim. Aa, neyse. Ee, Kara Şovalye hemen kıralım şu kapıyı. Yanlış koydu Kara Şovalye.
İki tane odun gerek Kara Şovalye. Hemen yap. Ha. Tamam. Çatıyı da tamamlarız artık ya. Kara Şovalye. Hemen yapalım. Hemen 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 hemen. Yok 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 yok. Ses. Hayır hayır. Yok yok yok. Suya düştüm. İskelet de inşallah beni takip etmez. Yoksa ayvayı yeriz. Aynen. Kara, Kara Şovalye yardım et. Kara Şovalye yardım et. Senin de. Senin de. Senin. Yeter artık. Öl, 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 öl. Ne ölmez adammış. Neyse hiçbir şeyim yoktu zaten. Şurada eşyalarım. Sanıyorum. Yok. Olsun. Helal olsun. Burası birisini kazmış. Ee, Kara Şovalye. Neredesin? Ha, buradasın. Arkadaşlar hemen evimizi bugünlük yaptık ve buraya ok saplamış. Oku alamıyoruz. Ee, arkadaşlar burada burada videoyu bitiririm artık. Ee, Kara Şövalye'nin de bir yüzünü görelim. Maske takmış koronavirüsten dolayı. <laughs> Ben niye maske takmadım? Ben niye? Her yerini de kutlamış ha. Neyse arkadaşlar bugünlük videoyu bitirin. Ee, tekrar söylüyorum, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de zil işaretini açıp beni takip e, he, videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz. Bye bye.